Artık yağda değil, sadece suda yumurta kızartıyorum. Evet, suyla. Yumurtalarınızı yağda kızartmayı durdurun bu videoyu izledikten sonra. Çok daha kolay, temiz ve ucuz bir yol öğreteceğim. Bunu su kullanarak gerçekleştirin. Çok pratik, sağlıklı ve yağ israfı yok. Bunun için bir tencereye yarım bardak su koyun. Oda sıcaklığında normal su. Orta ateşte açın. Su kaynama başlayana kadar bekleyin. Bu arada ekstra bir ipucu göstereceğim. Yumurtanın bozuk olup olmadığını nasıl anlarsınız? Çok basit. Cep telefonunuzun fenerini kullanacaksınız. Yumurtayı fenerin yanına getirin ve renge bakın. Yumurta turuncuysa iyi demektir. Koyu renkli ise yumurta kesinlikle bozuktur. Bu yöntem çok daha etkilidir. Çoğu zaman yanıltıcı olan suya koymaktan daha iyidir. Bakın, su kaynamaya başladı. Şimdi sirkeyi kullanacağız. Kullandığım alkol sirkesi ama evinde ne varsa onu kullanabilirsin. Bir kaşık sirke ekleyin ve iyice karıştırın. Bunu yaptıktan sonra tuzu ekleyin. Küçük bir kaşık ekleyin ve son kez karıştırın. Sonra yumurtayı ekleyebilirsin. Sonra kapağını kapat. Eğer yumurtanın sarısını daha yumuşak seviyorsanız üç dakika bekleyebilirsiniz. Daha sert bir sarı seviyorsanız beş dakika bekleyin. Herkesin bildiği gibi yumurta protein, vitamin ve mineral açısından mükemmeldir. Ve bu şekilde yumurtayı kızarttığımızda yağın kalorisi, kolesterolü ve diğer istenmeyen maddeler olmadan tüm faydalarını elde ederiz. Belirtilen süre geçtikten sonra yumurtamız hazır ve ne kadar güzel bakın. Yumurtayı suda kızartabileceğinizi biliyor muydunuz? Ben bunu yeni öğrendim. O zamandan beri bu şekilde yapıyorum. Hiç pislik yok, daha sağlıklı ve en önemlisi daha ekonomik. Evinizde denemeyi düşünün, eminim çok seveceksiniz. İşte bu kadar. Bu bugünün ipucuydu. Bir sarılma ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.